Es-sabirin ve sadikin vel kanitin devam ediyor. Vel münfikin vel müstağfirine bil eshar. Bu Cenab-ı Hak müttaki kullarını bu sıfatlarla, imandan sonra bu sıfatlarla sıfatlandırıyor. Yani ne demek? Ey sabirine alel be'sai ve darrai. Zor, meşakkat, sıkıntı, zararda, kederde sabredenler. Daha ve sadıkine fi imanihim, imanlarında dürüst, doğru, samimi olanlar ve indel lika, Allah'a karşılaşma noktasında olanlar, sadık olanlar vel muti'ine, Allah'a itaat edenler, lillahi, Allah'a itaat ediyor, fi şiddeti ve rahai, sıkıntıda, meşakkatte ve genişlikte, iyi halde ve kötü halde ne olursa olsun.